Herkese yeni bir videodan merhaba. Ben Hilal, kanalıma hoş geldiniz. Saatlerimiz beşe yirmi geçiyor ve biz hazırlandık. Köydeki evimize gidiyoruz. Hafta sonunu orada geçirelim istedik. Hem Mehmet'in annesi ve babası da orada. Mehmet'in de işleri varmış, onları halledecek. Ben de video başlatmak istedim. Oralarda iki gün değil, bir buçuk gün beraber oluruz. Evet, biz şimdi kayınvalideme geldik. Onun yemeği varmış, pırasa yemeği varmış. Bir de karışık kızartma yapmış. Ben de hemen yanına bir domatesli makarna yaptım. O da şimdi ev temizliyor. Dolapları falan siliyor. Ben dedim hemen bir makarna yapayım yanına. Hemen yemeği yiyelim. Herkese selam. Geldiğimizde Nurcan anne mutfağı temizliyormuş. Mutfak dolaplarını temizliyormuş. İşte e, yemeği varmış dünden. Hemen yanına da bir ben domatesli makarna yaptım. Onu da eklerim zaten. Domatesli makarna yaptım. Hızlıca yemek yedik, kahve içtik ve tekrar geliştik. Mutfağında kalan işte kapısı vardı, rafları vardı. Televizyonun yanında ben onları sildim. Hemen yukarıya çıktım. Yukarıdaki odaları zaten o geçen haftadan temizlemişti. Ee, yukarıdaki odaları son bir kez süpürüp sileceğim ve çıkacağım. O da şimdi aşağıdaki koridoru temizleyecek ve böylelikle kış temizliğini de burada bitirmiş olacağız. Sonrasında ben kendi evimi temizlemeye gideceğim. Yatak odasını zaten birlikte temizlemiştik sizinle. Salon, giyinme odası, mutfak ve koridor. Bir de banyolar var benim evimde de. Oraları temizleyeceğiz. Bol temizlikli böyle videolar gelir. Umarım beğenerek izlersiniz. Bu oda tamam. Burası Nurcan Anne ile Mustafa Baba'nın odası. Diğer oda da bizim odamız. Orayı da göstereceğim hemen.
Bu oda da bizim odamız. Burayı da güzelce sildim. Kuruduktan sonra buranın da halısını yazacağım. Ve tamam olacak. Şunu da şu banyonun önüne, öndeki paspas da oraya atmışım silerken. Onu da hemen kuruyunca onu da oraya yazacağım. Burası da köydeki odamız. Şöyle göstereyim size. Evet, komodinlerimiz yok buraya. Buraya komodin almayı düşünüyoruz. Bakalım. Aynı bu şeyden, modelden. Yani bu modelin komodinini bulabilir miyiz sanmıyorum ama yani bunlara uygun bir komodin bulup almayı düşünüyoruz çünkü. Evet, bu odada kurudu ve kilimini yazdım. Şöyle bir göstereyim. Şurada görmüş olduğunuz ne denir artık ona? Çıkı mı, bohça mı, ne denirse bilmiyorum. Benim gelinliğim dış çekimden sonra oraya onu öylece koydum ve yıkamam gerekiyor. Yani gelinlik yıkanmayı bekliyor. Oysa ki bir türlü elim ermedi. Yani yetişemedim yıkamaya. Ee, havalar da şimdi soğudu. Terasta yıkıyordum ben onu. Çünkü düğünden sonra yıkamıştım dış çekim için. Ee, havalar da şimdi soğudu. Umarım yani en kısa zamanda, hatta yarın hava güzel olursa, şöyle sabah ya da öğlen güneşli bir hava olursa terasta yıkamayı düşünüyoruz. Umarım başarabiliriz. Çünkü artık yıkayamazsam hani kışın hiç yıkayamam. Yaza kalır ve gelinlik onun içinde ne olur? Kırışıyor. Yani çok kırışmıyor. Açılınca şey oluyor böyle, düzeliyor kumaşı. Çok öyle kırışan bir şey değil ama onu da yıkamam gerekiyor. Öyle. Şimdi de diğer oda kurusun, onun da halısını yazacağım ve temizliği son vermiş olacağız. Sonra da hemen gidip çay demleyip çay içeriz artık. Bu yorgunluğun üstüne çay iyi gider. Bu odanın da kilimini, evet adı kilimmiş, halı değil. Çünkü ince olduğu için kilim diyoruz ya. Kilimini yazdım. Şöyle tertemiz oldu, mis gibi kokuyor. Burada da ben ve buraları bitti. Hatta şu koridorlarınkini de şöyle bir yazdım. Bu e, Vileda kovası aşağıki banyoya gidecek. Burası da böyle. Tamam, terasın kapısını da açtım. Şöyle bir havalansın, güzelce kurusun diye. Burayı da böylece bitirmiş olduk. Işıkları kapatıp ben de aşağı iniyorum. Bay bay. Evet, ben şimdi geldim. Aşağıda biraz oturduk, muhabbet ettik, sohbet ettik, çay içtik derken saatimizi on iki buçuk yaptık. Ve artık üstümü değiştirip yüzümü yıkayıp uyuyacağım. Sabah kaldığımız yerden devam ederiz. İyi geceler. Herkese yeni bir günden günaydın, merhabalar. Saatlerimiz on bir buçuk on ikiye geliyor. Biz bayağı uyumuşuz. Dün yani on iki buçuk gibi yatmıştık ama yorulduk çünkü temizlik yaptığımız için. Şimdi kalktım. Artık hepimiz kalktık. Nurcan anne aşağıda kahvaltı hazırlıyor. Ben de burayı toparladım. Odayı bir havalandırdım falan. Şimdi e, temizliği korumak için bir tekrar süpürge yapacağım üstünden geçip hemen şöyle yüzeysel bir şekil, şekilde. Ondan sonra aşağı ineceğim. Aşağıda tekrar görüşürüz.
Evet, burada da bir tane ayna buldum. Aşağıdaki kalorifer kazanının olduğu yere indik. Ona biraz yakıt koyduk ve şimdi anneanneye gidiyoruz. Mehmet'in anneannesine. Orada kahve içeceğiz. Gittiğimde tekrar açarım kamerayı. Gel selam.
Merhaba.
Şimdi tuzlu çubuk yapımına başladık. Şimdi şu yağı eritip bardakla ölçerek içine koyacağız. Şimdi bir bardak zeytinyağı koyduk. Ölçümüz şu bardakla oluyor. Yani yarım bardak da limon suyu koyacağız.
Hı. Bu aynı bardakla.
Tamam.
Yağında, aman limon suyunda.
Videonun zaten.
Hı.
Şimdi de sana yağ erittik. Bir bardak da sana yağ koyacağız. Elimizle yoğururken artık o da erir. Şimdi sana yağını da koyuyoruz.
Tamam şimdi. Hı hı.
Ha. Kabartma tozu değil, yemek sodasıymış.
Yani birazcık şeker atıyorum. Şeker attım biraz. Biraz da tuz.
Birazcık da tuz. Göz kararı. Şöyle. Şimdi de ben burada e, hamurlara şekil vereceğim. Susamlayıp tahtanın üstüne şekil verip tepsiye alıp oradan sonra da fırına.
Bir kilo irmik, iki bardaktan az toz şeker, iki bardak su, bir tatlı kaşığı amonyak.
Tam söyle. Evet. Evet. Tamam.
Hepsi bu.
Şimdi tepsiyi pekmezliyoruz değil mi?
Tepsinin tabanını pekmezliyorum.
Tamam. Şerbeti için ne kullandın?
Şerbeti içinde yedi bardak şeker, dört bardak su.
Hı hı. Ama bu iki ölçü bizim şimdi şambali değil mi?
İşte bir kiloluk irmikten olan.
Evet, bir kilo irmikten.
Hı.
Yani iki ölçüye falan denk geliyor.
Bunu bir paketten de yapılabilir. Ölçüleri yarıya bölüp.
Tamam. Şimdi bunu pekmezleyip tabanını şambaliye dökeceğiz.
Hı.
Üstünde pekmezliyor muyuz?
Hı. Üstünde pekmezleyip kesip fırına koyuyoruz.
Üstüne de pekmez. Ondan sonra bölüp fırına koyuyoruz.
Isıtılmış fırında hafif ateşte pişecek.
Tamamdır.
Birazcık da şey un atıyorum, çok az.
Un.
Böyle bir avuç hemen.
Şöyle. Göz kararı hemen.
Hı.
Bir un. Yani kıvam almasını sağlıyor.
Tamam.
Öyle çok bir şey değil, un değil.
Hı hı. Birbirine yapışmasını sağlıyor. Çok az.
Evet.
Kesiyorum. Şerbeti de kaynıyor bu arada.
Şerbeti soğuk olacak değil mi?
Soğuk değil, sıcak döküyorum.
Bu fırından çıkıyor. Biraz ilk sıcağı çıktıktan sonra evet, ondan sonra şerbetini döküyor.
Bir havalanıyor, ondan sonra şerbetini döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Bay bay. Şerbet de kaynamaya başladı mı on dakika kadar kaynayacak. Ondan sonra ağzın altını kapatacağız.
Ondan sonra kapatacağız. Şimdi bir dilim limon koyacağım şerbetin içine.
Şimdi de dilimleyip limon koyacak ki şekerlenmesin şerbet. Şimdi şerbetini de döktük. Böyle ağzına kadar doldu. Bu zaten zamanla bekledikçe şerbetini de çekiyor. Şambali tamam. Şimdi bu tuzlu kurabiyeleri de çıkarttık.
Yapamazsan zaten başaramazsan zaten ben değiştirmem diyor zaten çizeceksin.
Bir tepsi daha vardı. Onları da fırına attık. Bunlar böyle tamam.
Çizeceksin. Yapma.
Evet, herkese tekrardan selamlar. Biz şimdi çıktık. Artık Bergama'ya gidiyoruz evimize. E, bu videoyu da buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay.